Bir çocuğu dokuz ay karnında taşıyan, binbir güçlükle dünyaya getiren, sonra uyumayıp uyutan, yemeyip yediren, ninnilerle büyüten elbette anadır. Ana hakkı kolay kolay ödenmez. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, süt annesini gördüğü zaman ona saygı gösterir, onunla ilgilenirdi. Ümmetine de anne hakkını en güzel bir dille anlatır, anne hakkına son derece dikkat edilmesini tavsiye ederlerdi. Bir gün ashab-ı kiramdan bir zat Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ya Resulallah, benim annem yanımda oturuyor. Yıllar onu çok eskitti, çok ihtiyarladı, takatten ve kuvvetten de düştü. Ben onu elimle yediriyor, elimle içiriyorum. Yeme ve içmesini ihmal etmiyorum. Onu sırtıma alıp taşıyorum. Hizmetimde hiç kusur etmediğimi tahmin ediyorum. Bu halimle acaba annemin hakkını ödeyebildim mi?" diye sordu. Adamın sözlerini dikkatle dinleyen Allah'ın Resulü, "Hayır, böyle olmasına rağmen sen annenin hakkını yine ödeyemedin. Hatta onun yüzde birini dahi ödemiş sayılmazsın. Ona hizmette kusur etmemeye çalış. Zira sen dünyada yaptığın hizmetlerle onun hakkını asla ödeyemezsin" buyurdu. Bu sözler karşısında şaşıran adam, "Niçin ya Resulallah?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Çünkü annen senin hayatını, yaşamını murat ederek en zayıf anında bile sana hizmet etti. Senin bakımını ihmal etmedi. Seni kendi haline terk etmedi. Sen ise onun ölümünü murat ederek hizmet ediyorsun. Ancak yine de iyi hizmet etmektesin. Cenab-ı Hak seni bu hizmetinden dolayı sevaplandırsın" buyurdu. Rabbim bizleri anne babasının rızasını alıp razı olduğu kullarından eylesin. Amin.